Bugün yirmi altı Ağustos. yirmi altı Ağustos Türk ordularının Mustafa Kemal Paşa önderliğinde emperyalizme karşı açtığı savaşın ve bir halkın kurtuluş öyküsünün başlangıç günlerinden birisi diyebiliriz.
Evet.
Burada bir kitabımız var. Bu kitabı da tanıtmak istiyorum. Ancak bu kitap parayla satılan, ederi parayla ulaşılabilecek bir kitap değil. Biz bu kitabı e, babam Mevlüt Kaplan'la birlikte Akşehir Belediyesi'ne armağan ettik ve Akşehir Belediyesi de bu kitabı basarak halka ulaştırdı. Zaten birinci baskısı bütün Türkiye'deki belediye başkanlarına armağan edildi. Dolayısıyla ilk baskısı bitti şu anda. E, ikinci baskısı yapılacak önümüzdeki günlerde. Kitabı şöyle de göstermek istiyorum.
Evet.
Kitabımızın adı Akşehir'den e, Zafer'e. Şimdi e, Akşehir'den Zafer'e derken Akşehir, biz e, aslen Akşehirli, Akşehir'in Ökes köyünden bir aileyiz. E, Akşehir'de öncelikle e, Batı Cephesi Komutanlığı karargahı kuruldu bildiğiniz üzere.
Evet.
Ve orada bugün adını birçok müptezelin kirletmeye çalıştığı değerli komutanımız Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, İsmet İnönü ve Atatürk burada günler ve geceler, uykusuz geceler sonucunda yirmi beş kez Akşehir'e Atatürk'ün geldiği, içinde strateji, bilgi, ahlak, görgü, savaş bilgisi, her şeyi içeren buluşmalar olan bir yer. Akşehir'in önemi neydi o günlerde? Bildiğiniz üzere İnönü Savaşı ve Sakarya Savaşı bitmiş. Sonrasında yapılan muharebelerde Yunan kuvvetleri Afyon Ovası'na yerleşmişlerdi. Ve Akşehir, Ankara, Konya, Eskişehir gibi yolların kavşağı olarak her şeyden önemli, yani Ankara'nın düşman kuvvetlerinin eline geçmemesi gerekiyordu. Dolayısıyla burada çetin savaşlar yapılacaktı. Yapılmadan önce Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet Paşa savaşın stratejisini eski belediye binasında yaptılar. Akşehir'in eski belediye binası Batı Cephesi Komutanlığı karargahı oldu. Biliyorsunuz bir savaşı kazanmak için bir komutanın önce dehasına, daha sonra da yanındaki kurmaylarının bilgisine bağlıydı. Atatürk'ün şansı da İsmet Paşa gibi bir komutanın Batı Cephesi karargahının başında olmasıydı.
Orada o günlerde elli bin kadar askerimiz kimseye görünmeden büyük stratejik deha yaratarak yirmi dört Ağustos'tan yirmi altı Ağustos'a kadar Afyon'a geçti ve Afyon'da yirmi altı Ağustos'ta, yani bugün bir ülkenin kurtuluşunun simgesi olan savaşın başlangıcı, ateşi, meşalesi yakılmış oldu. Burada aslında duygulanmamak elde değil. Bakın ne diyor dörtlükte? Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Düşman sarmış yurdumuzu, şu feleğin işine bak. Şimdi o günlerde Anadolu yoksul, halk yorgun, halk aç ama insanlar gidiyor, Mustafa Kemal'in gözleri yaşarıyor. İnsanlar gidip üzerlerindeki ayakkabısını, affedersiniz yırtık çorabını, gömleğini, pantolonunu, köyündeki, evindeki, damındaki hayvanını, elinde varlık olarak ne varsa ordumuza bağışlıyor. İşte bir ülke böylesine büyük bir yoldan geçerek geldi ve bugünlere ulaştı. E şimdilik burada e, kitapla ilgili olan şeyleri e, bitirmiş olalım.
Şeydi.